Herkese merhaba. Ebebek halka arz oluyor. Benim de e, yeni doğan, doğmuş bir çocuğum olduğu için, yirmi iki günlük bir çocuğum olduğu için bu e, dönemde hamilelik sürecinde falan birçok defa e, ebebek mağazalarında alışveriş yaptım. Yani bu konuyla ilgili biraz e, tecrübeliyim alışverişte falan ve e, genel itibariyle hmm, gerçekten de e, bebek sahibi olacak olanların genelde başvurduğu yerlerden birisi ebebek. Halka arzını görünce de hem heyecanlandım hem de hemen bir incelemek istedim. Kısaca burada hemen verilen istatistiki bilgilerle başlayalım. üç bin yedi yüz on yedi tane çalışanı olduğunu, iki yüz üç mağazasını ve altmış bir ilde, e, fiziki mağaza olarak, e, bulunduklarını belirtmişler. Aynı zamanda gördüğünüz gibi internet sitesi Ebebek'ten alışveriş yapılıyor. E, hepsi burada N on bir ve Trendyol'dan da, e, alışveriş yapabilmek mümkün. Aynı zamanda şirketin, e, ebebek internet sitesinin İngiltere, e, versiyonu da var. İngiltere'den de internet üstünden alışveriş yapılabiliyor. E, site gayet güzel zaten. İnternet alışveriş, e, sitelerinde böyle hani kalitesizlik falan rastlamamız pek mümkün değil. Çünkü hala hazırda zaten, e, insanlar kullanılı-, kullanıyor bunu. E, ana sayfa demiş, değerler. Ve benim, e, ta-, e, bütün kaynağım burada görmüş olduğunuz taslak izahname. Hatta şöyle göstereyim. Burada iki yüz kırk beş sayfa var ve ben bunu, e, hepsini okudum. Yani önemli yerlerini okudum. E, genel itibariyle de kendim için bir sunum hazırladım. Şimdi dilerseniz birlikte, e, o sunuma geçelim. Yanımda ebebek. Şimdi, e, sermaye, yani şirket halka arz nasıl yapacak? O şekilde başlayalım. Hali hazırda yüz otuz altı milyonluk bir sermayesini yüz altmış milyona, e, yani yirmi dört milyon lotluk bir, e, sermaye artırımı yapacak. Daha sonrasında ortaklardan Ahmet Afif Topbaş, Muhammed Topbaş, Musa Topbaş, Halil Erdoğmuş, Fatma Hande Topbaş, Fatma Zehra Ülker ve, e, Kamal Antoni ortak satışlarıyla birlikte toplam on altı milyon T L'de bir ortak satışı olacak. Burada en büyük paydayı Ahmet Afif Topbaş sekiz milyon üç yüz seksen yedi bin beş lot, eğer ta-, e, fazla talep gelmesi durumunda ek satış olarak da dört milyon yüz doksan üç bin beş yüz iki adet lot, e, Ahmet Afif Topbaş'ın sermayesinden e, halka açılmış olacak. Gördüğünüz gibi yirmi dört milyonu sermaye artırımı, on altı milyonu ortak satış olmak üzere toplam kırk milyon T L'lik bir e, halka arz lot olarak. Halka arz geri, gelirini ne yapacak şirket? yüzde elli beş ile yurt içi ve yurt dışında mağazalaşma ve online kanal yatırımları şirket yurt içinde hem geleneksel kanal mağazasını çoğaltmayı hem de yeni konsept mini mağazalarıyla ülke çapında yaygınlığını artırmayı hedeflemektedir demiş. yüzde elli beşi ile yurt dışında e, ve online kanal yatırımlarıyla, şöyle ki şirketin hali hazırda zaten İngiltere'de alışveriş, e, internet üstünden alışveriş yapabile-, e, yapabilecekleri bir, e, şeyi var. Hmm, internet, e, siteleri var İngiltere için olan. Aynı zamanda Almanya'da da bir şirket kurmuşlar. Almanya pazarına da açılmayı düşünüyorlar. E, bu şekilde yani y-, Avrupa bölgesine biraz yayılmayı düşünüyorlar. Oldukça güzel. yüzde onuyla da yenilebilir enerji, yenilenebilir enerji yatırım yapmak istiyorlar. Şirket bir yıl içerisinde yapacağı güneş enerjisi yatırımları ile elektrik giderini, e, doğal kaynaklarla karşılayabilmek istiyor. yüzde otuz beş ile de, e, net işletme sermaye finansmanı olarak kullanacak. E, kısaca şirket hakkında, şirket anne bebek ürünleri perakende satış pazarında faaliyet gösteriyor. Ürün gamı dört ana kategori ve on bir alt kategori olmak üzere yaklaşık on bir bin sekiz yüz farklı ürün içeriyor. Bunu da geçelim. Şi-, burada grafik olarak göstermek istedim. Ee, hasılat, net kar ve brüt karı, e, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki olmak üzere hasılatı güzel yukarı doğru ivmelenme varken şuralarda falan göremiyorsunuz belki şu an ama bunlar net kar. Net kar da sadece iki bin yirmi ikide göze görünür hale gelmiş. Ee, biraz kar marjı düşük bir şirket. Burada da ben taslak izahname üstünden dikkatimi çeken şeyleri hmm, böyle, e, ekran görüntüsü alıp sunumda paylaşmak istedim. otuz bir Aralık iki bin yirmi iki itibariyle şirketin alışveriş merkezlerinde yüz kırk dokuz adet mağaza ve caddelerde elli bir adet mağaza olmak üzere iki yüz adet ebebek perakende mağazası bulunmaktadır. E, mağaza satışlarının yaklaşık yüzde seksen ikisi ebebek perakende mağazaları üzerinden yapılan satışlar oluşturmaktadır diyor. Yani internet satışları yüzde on sekize tekabül ediyor. E, burada da, e, yatırım harcamalarını Türk lirası cinsinden iki bin yirmi, iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki olarak, e, başlıklar altında sunmuşlar. Burada makine ve cihazlar, e, iki bin yirmi ikide özellikle, e, on beş milyon, mobilya ve mobilya ve demirbaşlar elli beş milyon, özel maliyetlerde altmış beş milyona tekabül etmiş. E, maddi olmayan duran varlıklarda on milyon olmak üzere bu geçen sene iki bin yirmi iki senesinde yüz altmış üç milyon yüz yirmi altı bin T L'lik bir yatırım harcaması olmuş şirketin. Burada da bu tabloda da size, e, mağaza sayısı gelişimini göstermek istedim. iki bin on beş yılına elli iki mağaza ile giren şirket, e, yaklaşık olarak iki bin on dokuza geldiğimiz zaman yüz elli barajını aşmış ve iki bin yirmi ikide de iki yüz mağazaya ulaşmış. Satış kanalları, e, bunu özellikle göstermek istedim. Ebebek mağazaları şirket tarafından işletilen mağazalardır. B demiş, e-ticaret, ebebek nokta com nokta tr adlı internet sitesi ve üçüncü taraf e-ticaret platformları yani Hepsiburada, N on bir, Pazarama ve benzeri gibi şirketlerin, özür dilerim, bunlar da onun içerisinde demek istemiş. Bir de C, yani burada şunu ayırmış, satış kanalları, üç adet satış kanalı var. Fiziksel mağaza, e-ticaret ve Birleşik Kral, Krallık'taki, e, ebebek nokta co uk adlı web sitesi, Amazon ve Tuna Çocuk üstünden yapılan satışlar olarak belirtmiş. Burada gördüğünüz gibi net satışları oranı en yüksek olan, e, fiziksel mağaza satışları yüzde seksen beş. iki bin on dokuz yılında, evet. En yakın tarihe bakalım. Bu biraz gerilemiş. yüzde yetmiş dokuzlara gelmiş seksen beşlerden. Bakalım e-ticarette bir patlama yaşanmış mı? yüzde ondan yüzde on yediye yükselmiş. yüzde on yedi nokta altı olarak kalmış. E burada diğer satış kanalları yani Amazon ve Tuna Çocuk ve, e, Birleşik Krallık'taki satışları, e, miktar olarak yüz altmış sekiz milyon olmuş ama pay olarak biraz düşmüş. Şurası mı? Neresi? Burası böyle. Aynen, pardon, şurası üç nokta yedi yükselmiş. Güzel. Yanlış telaffuz ettim. Oranlar, yani sağdaki oranlar solun. Devam ediyoruz. Burada hmm, pazar büyüklüğüyle ilgili bir şey paylaşmışlar. Onu size yansıtmak istedim. Gördüğünüz gibi e, Türkiye'de örnek veriyorum bebek bezi pazarı iki bin yirmi bir yılında iki milyar yedi yüz seksen sekiz milyonken ebeveyn buradaki payı sadece yüzde yediymiş. Sonra iki bin yirmi iki yılında yüzde dokuz nokta üçe çıkmış, olumlu. Bebek maması, şunlara bakabiliriz, şurada gösteriyorum, belki görüyorsunuzdur. E burada da on üç virgül dörtten on sekiz virgül dörde yükselmiş pazar payı bebek masası şekli, bebek maması, özür dilerim. E, ıslak mendilde de bir artış var. Azalış var mı ona bakalım. E, genel itibariyle yok. iki bin yirmi birden iki bin yirmi ikiye geçerken ki, e, ebebek payı artmış. Bunlar güzel şeyler. Toplamda da toplam Türkiye'deki pazarın bebek pudrası, bebek deterjanı, işte ıslak mendil dahil olmak üzere tüm bu kategorilerde pazar payı yüzde yedi nokta sekiz iken geçen sene on virgül dörde yükseltmiş. Peki toplam adede göre, yani bebek bezi mesela altmış dört milyon dört yüz üç, e, bin bir, e, satış adet olarak gerçekleşmiş. Bunun iki milyon beş yüzü iki bin yirmi bir yılında ebebek tarafından gerçekleşmiş. Adetsel olarak da yüzde dörtlük bir pazar payına sahip şirket. Şimdi burada da iştiraklerini ben size göstermek istedim. Hani, e, de, demiştim ya Amerika'da, özür dilerim, Almanya sektörüne de açılmayı düşünüyorlar diye. Burada zaten görüyorsunuz. E, Tuna Çocuk Gereçleri, Tuzla İstanbul, Bebek Araç Gereç Üretimi ve Satışı. Burada üretimde bulunuyor şirket ve, e, yüzde yetmişine sahip. Ebebek Tuna Çocuğun yüzde yetmişine sahip. Ebebek U K, yani Londra, İngiltere Birleşik Krallığı'nın yüzde yüz iştiraki hepsine sahip. Ve gördüğünüz gibi burada bir, e, bir buçuk milyonluk bir kar yazmışlar. Başlangıç olarak güzel. E, Ebebek Münih'te de bir, e, şey açmış, şirket kurmuş. Ve aynı zamanda Ebebek U S A, Georgia, Amerika'da bir şirket kurmuş. Sermayesi buralarda yazıyor. Ve, e, buralarda da artık aktif olarak kar, et, kar elde etmeyi planlıyor. Burada mali oranlar var. Bunları, e, durdurup kendiniz bakabilirsiniz. Ben bunları yorumlamayacağım.
Şimdi borçluluk durumu benim için en mm, moralimi bozan şeylerden birisi de bu oldu. Çünkü kısa vadeli yükümlülükleri şirketin inanılmaz derecede bir pik yapmış, yani sıçrama yapmış durumda. iki bin yirmide iki yüz on altı milyon iken iki bin yirmi birde yedi yüz otuz dört milyona normal bir e, yükseliş yaşarken iki bin yirmi ikiye geçerken yani yüzde yüzden fazla bir kısa vade yükümlülüğü artmış şirketin. Bu tabii ki de her zaman kötü olarak yorumlanmaz. Bazen de e, olumlu olarak yorumlanır. Şirket büyümeye e, düşünüyorsa kısa vadeli yükümlülükleri artacaktır elbette. Tabii onu iyi analiz etmek lazım oradaki. Burada adet olarak hani dört ana kategoride demiştik ya ürün gamını ebebek kısaca şirketimizi tanıt, tanıtıyoruz bölümünde. Burada adet olarak e, şeylerini göstermişler. Mesela dört ana kategorinin hızlı tüketim, tamamlayıcı ürün, bebek araç gereç ve tekstil. Buradaki dağılımı yüzde otuz yedi, e, hızlı tüketim, yüzde otuz bebek araç gereçleri olduğunu söyleyebilirim. Personel sayısı, mağaza, merkez ofis, depo, e, gibi kategorilere ayrılmış durumda. Şu şekilde e, yorumlayabiliriz. Şirket büyüyor dedik, öyle değil mi? Yani ebebek büyüyor, mağaza sayısı artıyor. Peki bu mağaza sayısı artıyor fakat e, personel sayısı sabit mi kalıyor? Hayır, personel sayısı da artıyor. E, mağaza çalışanları büyük bölümü oluşturuyor personellerin. üç bin yüz altmış beş adet ile mağazada en büyük pay mağazanın. Merkez ofiste üç yüz altmış kişi var. Depolarda yirmi kişi çalışıyor. Tuna Çocuk'ta iki bin yirmi ikiye kadar hiç kimse yokken iki bin yirmi iki senesinde yüz on sekiz kişi işe başlamış. Burada da şirketin, e, yatırımcı ilişkileri bölümünde, şirket sayfasındaki yatırımcı ilişkileri bölümündeki oraya bir pazar ara-, araştırması yaptırmışlar bir şirkete. Onu da şey yapmışlar, yansıtmışlar. Ben de size direkt olarak, e, sunmak istedim. Dilerseniz zaten şeyde, e, iyice analiz edebilirsiniz.
Aynı e, sunumun devamı. Toplam pazar büyüklüğü mesela bebek bezi pazarı Türkiye'de iki nokta yedi milyarken iki bin yirmi birde iki bin yirmi iki yılında beş milyara yükselmiş. Burada ebebek e, gördüğünüz gibi payını artırmış. Güzel renkli olarak burada şey yapmışlar. Az öncekinin renkli hali bu aslında. Mesela <clears throat> pazar payında en hakim olduğu yere bakalım. Bebek çocuk deterjanı. Pazar payında burada lider, yani kendi kategorisinde lider. Pazar payının yüzde otuz ikisini bebek çocuk deterjanı kısmında şey yapıyor. Aşağıya baktığımız zaman yine aynı şekilde adet olarak da en yüksek o. Peki en az nereden şey yapıyor? Bebek pudrasından. Enteresan. Bebek mamasında da güzel bir sıçrayışı var şirketin. E, biz genelde tekstil, bunlar da tekstil hariç bu arada. E, biz genelde tekstil için ebeveği kullanmıştık. Yani kıyafet. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ebebek halka arzı beni heyecanlandırdı. Çünkü hem internet üstünden satış hem Almanya'ya, işte Amerika'ya, hmm, neydi başka, Birleşik Krallık'ta zaten var. Bir parakendecilik e, olarak hani şey yapmak. Birçok alt grubu var. İşte ebebek Baby, ebebek şu, belki de yüz elli yüz altmış tane alt markası var. Kendi üretimleri var. Hani fason üretimi olarak adlandırılan ürünleri var. E, o yüzden heyecanlandığım bir e, halka arz benim için. İzlediğiniz için teşekkür ederim.